Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım,
Mahidevran, nasılsın, iyi misin? Bir sıkıntın yoktur inşallah.
şükürler olsun. Aslanım el üstünde tutuyor beni.
Âlâ.
Hatırladınız mı? Bu masada işlerdiniz mücevherleri. En güzel, en mesut yıllarımız bu kubbe altında geçti. Nereye baksam bir hatıra canlanıyor gözümde. İlk burada gördüm sizi. Burada aşık oldum. Mübarek ayaklarınızın tozuna burada yüz sürdüm. Evladım Mustafa'yı ilk bu odada doğurdum. Zaman nasıl da hızlı akıp geçiyor. Oysa her şey hala dün gibi. Hala kulaklarımda sizin sesiniz. Mahidevran'ım, Gülbahar'ım. Bağışlayın.
Hayırlı geceler. Buraya kadar gelmişken ava çıkarız elbet. Lakin günübirlik gideriz, vaktimiz kısıtlı.
Manisa'yı merak ediyorum. Abim gezdireceğini söyledi.
Ben de epeydir görmedim, birlikte gezeriz. Mustafa'm,
Buyurun hünkârım.
nerelere daldın?
Hiç. Sizi dinliyorum. Keşke hep böyle bir arada olabilsek.